Abi şimdi meme küçültme ameliyatından çıktın. Meme küçültme ameliyatları emzirmeyi engelliyor mu?
Mantıklı bir soru. Çünkü genç kızlarda da yapıyoruz meme küçültme ameliyatını. Çünkü gerçekten D-cup ve hiç sosyal hayatını sürdürecek bir meme büyüklüğüne ulaştırmak daha önemli. Genç kız da olsa zaten yetişkinlerde bunun tartışılacak bir tarafı yok. Çünkü hem fizik postürü bozuyor, hem fizik tedaviyle ilgili sıkıntılara yol açıyor, omuz ağrısı, omurga ağrısı her şeye sebep olabiliyor. Meme küçültme ameliyatından sonra tabii ki o meme glandlarının da bir kısmı alınıyor. Ne kadar bir kısmı alınacağı, ne kadar küçültüleceğine de bağlı. Ama ortalama %30 süt verimini azaltıyor diyebiliriz aslında meme küçültme ameliyatlarının. Yani 100 cc süt vereceğine 70 cc süt verimine yine devam edebiliyor ameliyattan sonra hastalarımız.
Peki yaz yaklaşıyor. Denize girilebiliyor mu abi meme küçültme ameliyatı yapıldığında?
Meme küçültme ameliyatlarımız bence diğer ameliyatların içinde en rahat recovery'si olan ameliyatlar ve daha konforlu ameliyatlar. Bir kesi hattının hemen hemen bir 10 günde epitelize olduğunu düşünürsek 10 günden sonra havuz değil de denize giriş olabilir dikkatli bir şekilde. Yani yaz aylarında yapılabilen bir ameliyat tabii ki.
Tekrar büyüme oluyor mu abi yapıldıktan sonra?
O da hastalardaki meme dokusunun gland ve yağ içeriğinin ne kadar olduğuna göre değişiyor. Bazı memelerde yağ içeriği fazla oluyor, bazı memelerde gland içeriği fazla oluyor. Eğer yağ içeriği fazlaysa kilo almayla etkilenen bir meme var demektir. Kilo alışla meme de büyüyor. Ama bu daha düşük bir yüzde. Meme küçültme ameliyatı olmuş ama yağ içeriği, gland içeriğinden daha fazla olan hastalarda meme bir miktar büyüyebilir kilo almayla. Doğru.